Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Bugün sizlere farklı bir Faucet, Faucet sitesinden bahsedeceğim. Ve aynı zamanda e, bu sitenin botundan bahsedeceğim. Şimdi öncelikle e, bir sitemize giriş yapalım. Faucetclub nokta net. Evet arkadaşlar, sitemiz bu şekilde. E, Faucetpay'e buradan yalnızca Bitcoin atabiliyorsunuz. E, Faucetpay wallet adresimiz de burada. Faucetpay önceki videolarımda bahsetmiştim. Aşağıya sitenin linkini koyarım. Oradan üye olabilirsiniz. Aynı zamanda bu Faucetpay'in, Faucet Club'ın da linkini koyacağım. Ee, oradan da siteye üye olabilirsiniz. Aynı şekilde botun linkini de paylaşacağım açıklamalar kısmında. Şimdi sitemiz bu şekilde. Hemen botumuza geçelim. Explorer'a giriyorsunuz. İndirdiğiniz botun linkini ee, dahili depolama kısmında kendinize bir Termux klasörü oluşturun ve onun içine atın ki kullanması daha rahat olur. Faucetclub. Üstüne basılı tutuyoruz. Özellikler. Kopyalıyoruz. Ve Termux'ta yeni bir sayfa açıyoruz. C D boşluk yolu yapıştırıyoruz. Sonuna bir slash koyuyoruz. Enter. P H P bot nokta P H P diyoruz ve enterlıyoruz. Botumuz başlıyor. Evet, bizden şimdi e, anahtar istiyor key. Bunun için de şu üstte botun bize verdiği U R L'yi kopyalıyoruz. İnternette açıyoruz. Evet. Şimdi şifremiz gelecek. Böyle bir sayfa gelecek.
Videoyu oynatıyoruz. Şimdi altta bir şifre gelecek. Biraz bekliyoruz. Evet, şifre geldi. Şifreyi kopyalıyoruz. Ve Termux'taki botumuza herhangi boş bir ekrana basılı tutup yapıştırıyoruz. Ve enterlıyoruz. Evet, şimdi bizden sitenin cookies'ini istiyor. Bunun için sitemize geliyoruz. Sağ üstteki üç noktaya tıklayıp Developer Tool diyoruz. Sayfamız açıldı. Siteye geri dönüyoruz ve sayfayı yeniliyoruz. Sitenin kodları vesaire buraya geldi. Şimdi bu sol taraftan en üste geliyoruz. Gördüğünüz gibi dashboard yazıyor. Dashboard'a tıklıyoruz. Biraz alta iniyoruz sağ taraftan ve cookie burada karşımıza çıkıyor. Üstüne basılı tutuyoruz. Kopyalıyoruz. Botumuza geri geliyoruz ve buraya yapıştırıyoruz. Evet, şimdi user agent'i istiyor. Yine aynı şekilde az önceki sayfaya geliyoruz. Biraz daha alta iniyoruz ve burada user agent var. Kopyala. Botumuza geri geliyoruz. Yapıştır. Şimdi bizden U R L solve istiyor. Bunun için az önceki sayfaya geri geliyoruz. Buradan sitemize giriyoruz. Soldaki üç çizgiye tıklıyoruz ve buradan manuel faucet diyor. Buna tıklıyoruz. Şimdi buradayken sayfayı tekrar yeniliyoruz. Developer Tools'a geri geliyoruz. Şimdi sayfanın yenilendiğini gördünüz. Filtre kısmına solve yazıyoruz. Ve şu challenge nokta J S sekmesine tıklıyoruz. Sağ tarafta U R L var. Bu U R L'ye basılı tutup kopyalıyoruz. Botumuza geliyoruz ve buraya tekrar yapıştır. Enter. Evet, şu an gördüğünüz gibi siteye girdik. Ee, şöyle botumuza geri gelip şimdi burada visit P T C diyor ama bunu önermiyorum çünkü sitede şu an kaç tane P T C varmış bakalım. İki tane P T C var gördüğünüz gibi. İki tane P T C için beklemeye değmez. Çünkü bunlarda da aynı şekilde e, sol var. Yani sol ve reklam şey e, şifre çözmek için gereken bir kod. Uğraşmaya değmez. Biz direkt bottan e, üçe basıyoruz. Claim Faucet.
Ve şimdi bot bulabildiği kadar ee, şifre çözecek. Bunda limit kaçmış? Gördüğünüz gibi günlük altmış kere bilme hakkı varmış. Ve bu da gayet fazla. Ben bu siteden daha önce bir çekim yapmıştım. Çekimin nereden ulaşıyoruz? History buradan. Daha önce ben buradan e, bir çekim yaptım. altı yüz kırk sekiz diyor ama yaklaşık bir iki yüz B T C falan çektim. Yani sondan iki yüz B T C. Sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Gördüğünüz gibi şu an botta denemeleri devam ediyor. Şöyle de göstereyim. Şöyle bir yazı bulmuş. Bildiği kadar da size bir o kadar Bitcoin kazandıracak. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Ee, yeni videonun devamı gelecek. Ee, takip ederseniz sevinirim.